Şimdi biz sosyal belediyeciliği biraz daha ön plana alıp halka daha çok dokunarak hizmetlerimizi yapmaya çalışıyoruz. Halka dokunarak yaptığımız hizmetlerimiz içerisinde çekimlerini de yapmış olduğumuz kooperatifimiz var. Bir kadın girişim kooperatifimiz var. Aynı zamanda kadınlarımız için açtığımız burada bir biçki dikiş ve moda tasarım kursumuz var. Kendileri de konuşmalarından bahsediyorlar. Bu şekilde sosyal aktivitelerini de arttırıyoruz hem de aile ekonomisine dokunmalarını sağlıyoruz. Bizim yaptığımız biçki dikiş kursumuz İŞ-Kur destekli bir kurs. Kursiyerlerimiz hem maaşlarını alıyorlar hem de sigortaları yatıyor. Böyle bir çalışmamız var sosyal açıdan. Kitap öğrencilere bu pandemi döneminde biraz dokunmaya çalıştık. Tablet çalışmalarımız var. Tabletlerini dağıttık. İnternetle daha çok haşır neşir olsunlar diye. İnternet vericisi var, internet dağıtıcısı var. Onu kurduk. Pandemi döneminde sayılı belediye var bizim yaptığımızı yapan. Kitap dağıttık öğrencilerimize. Onların olaydan uzaklaşmamasını sağlamak için. Böyle çalışmalarımız var sosyal olarak bizim. Altyapımız, belediyemizin altyapısı var. Bu hizmeti şey yapmadık. Bizden önce vardı. Altyapısı, üst yapısı ile ilgili fazla bir problemimiz yok bizim. Ufak tefek kilit taşı sıkıntıları var beldemizde. Onları da kendimiz tamamlamaya çalışıyoruz. Çalışmalarımızda özellikle belediyeyi borçlandırmadan çalışmaya çalışıyoruz. Belediyenin borç yükünü arttırmamaya çalışıyoruz. Böyle şeylere dikkat ediyoruz burada. Şimdi bakış açı ve tepkilerini görmek için tabii ki dokunmak lazım. Şimdi buradaki dokunuşlar, belediyenin dokunuşlarını daha çok belde halkı maddi olarak bekliyorlar. Biz de maddi olarak insanlara dokunmaya çalışıyoruz. İşte hazırladığımız paket yardımlarımız var. Öğrencilerimize, üniversiteye hazırlanan özellikle öğrencilerimize dergi yardımlarımız var. Onların dershanelerini takip etmeye çalışıyoruz. Burada dershane olayı yok. Genelde Besni'de oluyor. Onlar Besni'ye gittikleri zaman barınacak yer ihtiyaçları olursa orada yardımcı olmaya çalışıyoruz. Üniversiteye giden öğrencilerimizi takip ediyoruz. Onların burs ihtiyacı olursa da maddi desteğe ihtiyaçları olursa bu konuda yardımcı olmaya çalışıyoruz. Ne bileyim işte işlerimize borçlanmadan belediyeye götürmeye çalışıyoruz. Onların emeği bizim için çok kıymetli. Onların emeğini boşa vermemeye çalışıyoruz. Açılmadan bütçeyi denkleyerek yol almaya çalışıyoruz. Bu da çevredeki insanlar da bunu görüyor. Gittikçe bütçeyi de toparlıyoruz Allah izin verirse. Daha da toparlayacağız. Bu konuda kendimize güveniyoruz. Çalışmalarımız var bu konuyla ilgili. Bizim buradaki belki de çalışmalarımızın en büyüğü bir imar çalışmamız var bizim. 18 uygulamamız var belediyenin içerisinde. Emsali bölgede çok düşük olan bir çalışma.
Bu insanların hemen hemen hepsini demeyeyim de çoğunun tapusu yoktu. Şimdi bizim yaptığımız çalışmalarla birlikte hem arsalarına yapacakları evlerle ilgili yerlerini satın alıyorlar. Hem de kendi ev yerlerini tapulanıyorlar. Çocuklarına bırakacak bir mülkiyetleri oluyor bu arkadaşların. Bu bizim için çok kıymetli. Bu konuda da insanlara dokunduğumuzu hissediyorum ben. Böyle çalışmalarımız böyle devam ediyor. Ya şimdi tabii ki kadınlarımız, analarımız, bacılarımız, işte çocuklarımız, yani bölge itibariyle Adıyaman'da yaşayan arkadaşlar bilir. Yani buradaki iş yükünün çoğunu kadınlar taşırlar. Ama genelde de görülmez kadınların. Sanki erkekler şey yapıyormuş gibi. Biz bunu bilsinler istedik. Yani önce kendileri bilsin bunu. Zaten bizim kooperatifimizle ilgili konuştuk biz sizinle. Salça yapıyorlar, pul biber yapıyorlar. Ya zaten bunları zaten kendileri yapıyordu. Ama mesela bunlar görünmüyordu. Ben annemin, eşimin sabahlara kadar acı biberden kollarını, ellerini sallayarak, yağların içine koyarak soğutmaya çalıştıklarını bilirim. Çok zahmetli, çok zahmetli bir iş. Biz istedik ki bu yaptıkları zahmetin ne kadar kıymetli olduğunu başta kendileri olmak üzere herkes görsün. Onun için onları hem desteklemek hem işte evde olan durumlarını düzenlemek açısından, ekonomiye verdikleri desteklemeleri düzenlemeleri açısından kooperatif kurduk. Tabii ki biliyorsunuz başlangıçta kooperatifler kurulurken bunların bir zorluğu var. Bu zorlukları aşma noktasında biz devamlı kendilerinin arkasındayız. Yavaş yavaş kendilerinin özgüveni de geliyor. Daha da büyüyeceğine inanıyoruz. Çünkü çok olumlu geri dönüşler alıyoruz bu konuyla ilgili. Ayın 3'ünde o kursun bitecek. Biz Sayın İşkur Müdürümüzden, İl İşkur Müdürümüzden bu konuyla ilgili bize bir yardımcı olmalarını, en azından bunu bir kere daha, çünkü biz çok hizmet verdik, çok para harcadık. Ekonomik olarak biz çok güçlü bir belediye değiliz. Böyle harcamaları zorluklarla yapıyoruz. Makineler aldık oraya. İşte masalar, sandalyeler hepsini düzenledik. Yan tarafımızdaki sağlık ocağı vardı. Orayı bu çalışacak arkadaşların çalışabileceği şekilde düzenledik. Onlar da çalıştılar. Şimdi ayın birinde yaptıkları ürünleri sergileyecekler. Biz Sayın Kaymakamımızı da İl İşkur Müdürümüzü de buraya davet edecek, görecekler.